Yine Duman iş başında arkadaşlar. Gerçekten çiçekleri yiyor. Bakar mısınız? Buradaki de yaş çiçek. Kıtır kıtır yiyor vallahi. Tabii ki Duman Efendi. Oğlum, annem, bakar mısın bana? Bu odayı çok seviyor. Gerçekten arkadaşlar hiç kızamıyorum, kıyamıyorum. İnsan çocuğunu sevdiği için. Canım. Orkide çiçekleri bir şey yapmıyor. Ama bunları yiyor Duman. Dumancığım, afiyet olsun Duman. Çok mu güzel oğlum çiçekler? Duman. Hayır, lütfen o çiçeğime dokunma, onu çok seviyorum.